Ve nikah akdimizi. Evet, gelin hanımı tanıyalım. İsminiz, soy isminiz efendim.
Zeynep Levent. Yekta.
Evet, damat beyi tanıyalım.
Onur Kılıç.
Anne adı?
Songül.
Evet. Evet, birbirinden çok değerli nikah şahitlerimiz burada. Son dönem Başbakan Yardımcımız Sayın Fikri Işık Beyefendi burada. Efendim, evet, Dilovası Kaymakamımız burada. Ee, sizlerin huzurunda izniniz olursa efendim başlatıyorum. Evet. Evet. Sayın Zeynep Levent Hanımefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altına kalmadan kendi isteği Muhammed Onur Kılıç Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Biraz arka taraflar duymadığı gibi görüyorum. Bir daha lütfen.
Evet.
Kılıç Beyefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan iyi günde, kötü günde kendi isteğiniz ve hür arzunuzla Sayın Zeynep Levent Hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ses çıkmadı sanki, bilmiyorum. Evet. Mikrofon da arzu.
Evet.
Evet. Çok değerli şahitlerimize soracağım.
Şahitlik ediyorum gençlerimize Rabbimden iki cihan saadeti diliyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum hocam.
Şahit olduk, mutluluklar dilerim.
Şahit oldum. Allah iki cihanda mesut etsin inşallah.
Şahit oldum, mutluluklar diliyorum.
Şahit oldum, mutluluklar dilerim.
Şahit oldum, mutluluk ve saadet diliyorum huzurla.
Evet. Şimdi bir dakikalık bir şey anlatmak istiyorum. Bir gün kızım annemle, annem onu severken diyor ki, kızım ona diyor ki anneme, e, babaanne seni çok seviyorum, iyi ki bana böyle bir baba doğurdun deyince annem onu alıyor bir yumuşak ısırmaya başlıyor. O da diyor ben de sana teşekkür ederim annem diyor. Ya diyor, e kime edeyim diyor. Sen de beni doğuran anneme teşekkür et diyor. Madem ki birbirinize bu kadar çok güzel yakıştınız, birbirinizi çok seviyorsunuz, birbirinizi bu vesileyle ben de yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri bir ömür boyu karı koca ilan ediyorum. Ve ve bu mutlu anda bu değerli cüzdanı vermek üzere yine son Başbakan Yardımcımız Sayın Bakanımıza bu cüzdanı vermek üzere takdim ediyorum. Sayın Bakan.
Değerli davetliler, öncelikle Dilovası Belediye Başkanımıza bu gerçekten birbirine çok yakışmış iki genç kardeş attı ve evlilik birliği kuruldu. Allah hayırlı mübarek eylesin. Tabii bizler resmi nikah şahitliği yaptık. Ama sizler de bu fahri nikah şahitliği yaptınız. Ben hem Muhammed adına, hem Zeynep adına, hem de Levent ve Kılıç aileleri adına buraya kadar teşrif edip geldiğiniz bu iki güzide ailemizin en mutlu günlerini paylaştığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, aile birliği kuruldu. Allah hayırlı mübarek eylesin. Gençlerimizin yolu da bahtı da açık.